Ee, çok şey yaptığım zaman utanıyorum.
Nasıl istersen.
Tamam.
Tamam, yapılabilir.
Tamam değil mi?
Yeniden çok Evet evet yapılabilir.
Telefonu şöyle bir bakalım.
Tamam.
Sisteme girdi mi?
Hı hı.
on bir. İkinci aşı.
Tamam, bekleyin.
Tamam, basabilirsiniz.
İki kişi var. Başka yok.
Bas bakalım. Aşıdan sonra bir on on beş dakika
Kim adı ne?
Tamam.
bekle.
Tamam.
Yok, yerine.
Sonra gidersin.
İki senede şeker böyle yaptım. İçinde yağ ama çok su da yapmayalım. Bir şeyler de yemeyelim.
Abi sen şöyle otur. on beş dakika bekleyeceksin, tamam mı?
Tamam. Tamam. Tamam.
Sonunda altı haneli bir kod var. Onu söyler misiniz?
Dört yüz on.
Ben size sesleneceğim, tamam mı? Sizin de alayım hemen. Birinci aşınız değil mi hanımefendi?
Evet evet.
Tamam, tamam. Sizin?
Bendir.
Tamam, alayım sizin de. Ben size sesleneceğim.
Fatih Bey, kolunuzu şöyle bükün. Omzunuzu da biraz açar mısınız? Biraz daha. Tamam. Aşıdan sonra on beş yirmi dakika bekleyeceksiniz. Sonra gidebilirsiniz. Bastırabilirsiniz.
Tamamdır.
Tamamdır. Tamam mı Hilal?
Evet, yapabiliriz.
Kolunuzu şöyle büker misiniz? Tamamdır, basabilirsiniz. Aşıdan sonra on beş yirmi dakika bekleyip sonra gidebilirsiniz.
Burada mı bekliyorum?
Evet, dışarıda. O tweet'i görünce inanamadım ilk başta. Yani çok heyecanlandım. Buradan bakana tekrar çok teşekkür ediyorum, bakanımıza. Beni paylaştığı için yani. E, tüm sağlık çalışanları adına algıladım ben o teşekkürü. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Motive etti mi sizi mi yani motive?
Aynen. Benim meslek hayatımda daha beşinci ayım zaten. Hani zaten severek yapıyordum ama dün paylaşıldıktan sonra artık iyice hani severek ve motive olarak çalışmaya devam edeceğim. Çok mutluyum.
Peki nasıl gidiyor aşılama çalışmaları?
Aşılama gerçekten iyi gidiyor. Ben buradan Kütahya halkına da teşekkür ediyorum. Aşıya gösterdikleri ilgi ve alakadan dolayı.
Çok iyi gidiyor yani.
Ee, tavsiyeleriniz ne olur diğer vatandaşlara?
Tavsiyelerimiz ya hız kesmeden herkesin aşılamaya devam etmesini istiyorum. Hani herkese aşı aşıya bekliyorum, hastanelerimize bekliyoruz. E, Yolun sonu görünüyor gerçekten. Güzel günler yakın. E, Güzel günlere bir an önce ulaşmak için herkesi aşıya davet ediyorum.
Peki bu süreç tabii zorlu geçiyor sizin için özellikle. Neler söylersiniz?
Yani zorlu geçiyor gerçekten.
Mücadele.
Yolun hani böyle zorlu bir dönemde süreçte çalışmak tüm sağlık çalışan arkadaşlarıma hepimiz için zorlu geçiyor. Ee, ama hepimiz işimizi aşkla yapıyoruz bence. Çok emek vererek çalışıyoruz gerçekten. Ben buradan tüm sağlık çalışan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ve hepsinin eline emeğine sağlık. Yani öyle.
Başka var mı sorunuz?
<laughs>